Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tetramorium kraliçemizi besliyoruz. Evet, bir önceki videolarda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, işçilerimiz çokça çıkmışlar. Hatta ilk işçi demeyeyim, yaklaşık sekiz işçi on işçiye kadar ulaşmış, tam sayamadım tüpün e, görünümünden dolayı. Bugün sizlerle birlikte nasıl beslenir videosu gibi bir şey olacak. Yani Tetramorium kraliçemizi hem protein anlamında hem de şekerli su anlamında besleyeceğiz bugün. Şimdi un kurdularım burada her zamanki gibi. Sonra şekerli suyum da burada. Şimdi öncelikle bir açalım bakalım ne değişti. Buradaki işçilere bir bakalım, kontrol edelim. Ee, evet, işçilerimiz burada, kraliçemiz de burada. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben bunu sağ tarafa doğru çevireyim. Strese giriyorlar. Biraz sallandırdım. Ee, şimdi bunlara şekerli suyumuzu her zamanki gibi bir şırınganın ucuna alacağız. Sonrasında içeriye doğru vereceğiz. Hafif hafif tabii ki. Çok fazla vermeyeceğim. Tabii ki fazla da versem şu anda içeceklerdir. Çünkü e, acıkmışlardır. Bayağı oldu. İşler çıkalı bayağı olmuş yani. Evet, şekerli suyumu aldım. Şırınganın başına. Ee, geçen videolarda şöyle bir olay yaşanmıştı hatırlarsanız. Ee, nasıl desem, şekerli su içeride birazcık şey olmuştu. Jöle gibi bir kıvam almıştı. Evet, şimdi yanlışlıkla video göstermemiş ama şekerli su yine ben şırınga yardımıyla içine verdim. Şimdi bakın göreceğiz nasıl içiyorlar işçiler. Evet, şu anda bir işçimiz gitti. Şekerli suyu orada löpür löpür içiyor. Ee, diğerleri de gelip içecektir. Evet, şimdi şu şekilde daha demin kamera çok ısındığı için uyarı aldı ve kamera uygulamasını kapattı. Hem flash'ta çekiyorum hem çok yüksek kalitede çektiğim için, bir de şu anda üst üste yaklaşık üç tane videoyu çektim ve bu yüzden kamera çok fazla ısındı. Ee, görmüş olduğunuz gibi şekerli suya bir dadandılar. Yaklaşık tüm koloni geldi içti o ara telefon soğuyana kadar. Ee, şimdi de kraliçe içiyor löpür löpür. Şekerli suyu bitirdiler neredeyse zaten. Hani çok az bir şekerli su kaldı. E, hatta belki bundan sonra yine ekleme yapabilirim. Şimdi bir protein için un kurdunu vereceğim bakalım. E, zaten bununla ilgili videolar var. Bu video çok uzun olmayacak arkadaşlar. E, çünkü hem telefonla alakalı hem yerle alakalı, bir de sıkmak istemiyorum sizi. Bununla alakalı aktarımdan sonra detaylı bir video çekeceğim zaten. Her detayını bu tetramoriumların.
Şu an şekerli suyu bitirdiler, bitirecekler neredeyse ama bayağı doydular. Yani yeterli bir miktarda verdiğimi düşünüyorum. Ee, kraliçe kana kana içiyor. Bu tüpten dolayı maalesef kaliteli bir görüntü olmuyor, kusura bakmayın. Şimdi ben bir de bunların içeriye doğru bir un kurdu veriyorum. Evet, un kurtlarım da burada. Ee, un kurtları bayağı büyüdü ama Allah'tan ki kolonide zaten çok fazla işçi var. O yüzden çok küçültmeme gerek yok. Yarıdan bölüp vereceğim direkt. Ee, hatta belki küçük bulabilirsem direkt küçüğünü veririm. Bakayım, bu çok büyük gibi değil. Evet, bu zaten yeterli bir boyut. Bakın şöyle göstereyim bunu. Nereye gitti? Buraya mı düşürdüm ben onu? Evet, bakın bu yeterli bir boyut. Ufakmış daha. Ee, bunu aldım. Ben şimdi bunu öldüreceğim. Etik bir görüntü değil. O yüzden kamerada göstermiyorum. Şimdi un kurdu burada. Un kurdunu öldürdüm. Ee, şimdi kraliçe burada bir şey, şekerli suyu içiyor. Ben direkt un kurdunu alıp içeriye vereceğim. Kurt şu anda canlı hala birazcık. <laughs> Tutabilirsem tabii ki. Evet, tüpü kurdu tuttum. Tüpün kapağını açtım. Kraliçe de geri çekildi. Ee, un kurdunu şu şekilde bıraktım. Direkt işçiler ilgilendiler. Sonra tüpün kapağını tekrardan. Evet, şu anda un kurdu ile ilgileniyorlar. Ee, un kurdunu çekiyorlar hatta şu anda. Evet, dediğim gibi tetramoriumlar gerçekten e, nasıl desem size, böyle çok bakın nasıl zıplatıyorlar, hoplatıyorlar, çekiyorlar. Ee, şu anda un kurdunu alacaklar. Şekerli suyun üstünden geçirdiler. Bir tık orada boğulmasınlar umarım. Ee, gerçekten çok böyle hani saldırgan bir cins ve atik bir cins tetramorium cinsi. Şimdi o un kurdunu kabul ettiler zaten. Yiyecekler afiyetle. Onu alacaklar şimdi. Hafif bir canlılık vardı un kurdunda. O yüzden e, şu an onu canlı olarak algılamış olabilirler. Şimdi onu oradan aldılar ucundan. Çektiler biraz ileriye. Şimdi zaten toplandı görmüş olduğunuz gibi koloni. Şimdi onu afiyetle götürecekler. O ara bize biraz bunların hakkında konuşalım. Bundan sonraki bu tetramorium'da arkadaşlar bunu aktaracağız. Başka bir tüpe, yani cam test tüpüne aktaracağız. Büyük.
Bu şekilde daha net görebileceğiz. Zaten test tüpünde olmayan bir tek, cam test tüpünde olmayan bir tek bu kolonimiz var. Bunu da aktardığımız zaman bir sorunumuz kalmayacak. Ee, şu şekilde kraliçeyi de çekeyim. Biraz fazla strese soktum ben bugün bunları. Ama e, yapacak bir şey yok. Allah'tan ki çokça işçisi var. Fazla strese girmez. E, evet ben bunlara verdim besinlerini şimdi. E, burada videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. E, videoyu beğenmişsinizdir umarım. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.